Vallahi çok keyifliymiş yol. Oo, buradan döneceğiz. Nasıl döneceğiz? Dik vaziyette döneceğiz. Yerler mıcır. Kontrollü. Gene yarım debriyaj, gaz, arka fren gidiyorum. Bunun sebebi yavaş sürüş değil. Arka teker patinaja düşmesin diye arka frenle gidiyorum. Size arada gene bir ileri sürüş tekniği diyorlar. Buraların da doğası muhteşem. Adamın ev yaptığı yerin güzelliğine bak. Vay be. Şehre uzak ama doğanın içinde işte. Yani yolda çok kötü değilmiş. Aslında bence tam benim motorun dişine göre işte yani. Bizim zaten offroad'umuz da anca bu kadar olur yani, ne olacak? Ormanda ağacın üstünden atlayacak halimiz yok. Zaten lastiklerim benim Tourance Metzeler Tourance Next 2 %90 yol %10 offroad diye geçiyor. İşte benim lastiğim de zaten şeyi bu. Biz firkete yapıyormuşuz. Yapalım. Arada bir yola da bakmak lazım tabii.
Oo, burada firketi. Hatta mıcırlı firketi. Hatta bura komple mıcır. Mıcır olduğu zaman tabii motoru çok yatırmıyoruz. Olabildiğince dik dönmeye çalışıyoruz. Peki dik nasıl dönülür? Bir, daha yavaş gideceksin. İki, viraj içine yatacaksın. <laughs> Gerekirse hangoff gibi açılacaksın. Motoru dik tutup kendin yatacaksın. Bu yağışlı havalar için de geçerli. Mesela ben şu anda virajın içine kendi ağırlığımı verdim. Motoru olabildiğince dik tutuyorum. Gerçi buralarda zemin biraz daha iyiydi. Tabii kaydırayım mı arkayı dedim de neyse hadi. Şımarıklık yapmayacağım. Şimdi dağın başında durduk yere iş çıkarmayalım kendimizi. Yine bir köy. Neymiş bura? Yeniköy. Evet, Yeniköy'müş. Buralar biraz yayla gibi herhalde.
Yalnız buralarda hakikaten motor sürmek de ayrı bir keyif ya. Ben beğendim. Biz buradan gideceğiz galiba. Biraz navigasyon, evet, geri yola oturdu. Çok kötü ya zemin. Delik deşik haber. Buralarda tabii hafif arka atmaya başladı. Ne arka fren destekli yarım debriyaj gaz fren modumuza geçiyoruz. Arkayı kaybetmemek için. Yol sertleşmeye başladı. Ama Next'teki lastiklerle bence güzel iş çıkarıyor ya. Tiger, aferin benim oğluma. Yol motorsun ama iyi kötü giriyorsun. Yine burada yarım debriyaj gaz arka fren aynı yavaş sürüşle dönüyormuşuz gibi. Kontrolü kaybetmeden çeviriyorum.
Çünkü yer komple taş mıcır. Bir de yokuş yukarı. Şimdi gaz daha verince arka atacak. Spin atıp motor da yüklü. Çantalar var. Çantaların içi dolu. Hiç fanteziye gerek yok. Ha şöyle ayağını açıp dönebilir misin? Evet ama yana kayarken o yere ayak yerden destek aldın ayağınla motoru yeteri kadar ittiremezsen gene düşersin. O yüzden yarım debriyaj gaz arka frenle patinaj riskini sıfıra indirip dik vaziyette dönmek daha bana akılcı ve mantıklı geliyor. Şimdi burada yine bir sola dönüş var. Peki dönelim. Bayağı zirvelere çıktık ha. Bak ağaçlar falan da küçülmeye başladı. İşte benim motosikletimden beklentim bu. Yani şu yolda yol lastiğiyle iyi kötü beni götürecek. Şimdi mesela K1600 GTL alsam burada sıkıntı yaşayacaksın işte, buralara giremeyeceksin yani. Bizim de arazi sürüşümüz bu işte. Bu kadar arazi. Ama ben açıkçası bayağı bir keyif aldım. Şimdi yolun olağa düşmeden güzel yerinden, evet. Yalnız motor da iyi bir <laughs> arazi yaptı he. Hayatı boyunca girmemiştir herhalde bu kadar uzun süre bu kadar boktan yollara. 30 küsür bin kilometre yol yaptı. 33 bin mi 30 kaç oldu bilmiyorum. O kadar uzun ve bozuğuna hiç girmemiştir. Evet Tiger, geldik asfalta. Hadi gözün aydın kardeş. Asfalta geldik. Yol müsait. Haydi gözün aydın.
Şimdi buradan ne yapıyoruz? Sağa mı döneceğiz? Samsun sağ. Erken mi sevindik acaba ya? Gene mi bozulacak? Bakalım. Büyükbaş hayvan çıkabilir tabelası. Peki. Kakaları burada zaten. Oo, yokuş aşağı kıvrıla kıvrıla ineceğiz. Hadi bakalım. Vitesi bir alalım bire bir kere. Şimdi telefon çaldığı için bir kaydı kapatmak zorunda kaldım. Bataryamız da azalmış bu arada. Allah. Oğlum yavaş. Ve bu ekran kapanmış. Motobit. Oh. 12 dakika diyor. Herhalde bataryada dayanır ya. Zaten şehir içine iniyoruz artık ufaktan. Şehrin içini çekmenin çok bir anlamı yok zaten. Maksat buradaki doğa güzelliklerini çekmek. Vallahi keyifli bir yolculuktu. Arada kayıt kapanırsa da kendinize iyi bakını şimdiden söylemiş olayım.
Yok ya, motor freni hakikaten offroad modunu alınca normale göre daha zayıf oluyor. Ki kesin yani. Kesin bilgi diyebilirim. Bir firkete viraj. Samsun sol. Hadi bakalım. Şöyle bir dikelelim. Bir yola bakalım. Yol boş. Okey. Evet, aslında sanki artık buralarda yol modunu alabiliriz ama sanırım biraz daha şu yaylanmanın keyfini yaşamak istiyorum ya. Dursun offroad'da. İşte bunda da tabii traction yok, ABS yok. Bu biraz ürkütüyor tabii ister istemez ama. Bir de sanki bu offroad modu alınca böyle bir motorun yatması kalkması o süspansiyon yumuşaklığından mıdır nedir? Daha bir rahatlamış. Böyle bisiklet gibi oynuyorum şu an motorla ya. Hiç öyle o hayvan gibi motor hissiyatı kalmadı şu anda bende. Bayağı oynak fırıldak bir şey oldu.
Baba, iyi. Üstümüze çıkmıyor. Araba geliyor diyecektim tam da. Bakayım, kayıt hala gidiyor. Evet, şu an herhalde bataryanın dibini sıyırıyoruz diye tahmin ediyorum. Bir köpek. Şşt oğlum lan. Öleceksin salak. Koşma öyle üstüme. Bak şehre yaklaştıkça köpekler gene motor kovalamaya başlıyor. Maşallah. Maşallah. Bence şu sağ taraftaki topraktan dönmelisin ya. Maazallah virajı falan alamazsın, dışarı kaçarsın, bir şey olur. Ama lan nereden gideceğiz biz? Neyse. Şu Toros'la bir it dalaşı yapalım bakalım. Evet. Selam verelim. Sallamadı ama olsun. Ay, kalkalım ayağa, beli kırmayalım. Yol kötüymüş. Vallahi buralarda mecburen ayakta sürüyorum. Zemin bayağı kötü çünkü. Evet, şu an daha iyi gibi. Beli, dedik. Ne kötü de bunların tozunu yutacağız hep ya.
Biraz şöyle yavaşlasam mı? Da bunları geçsem mi? Kalkma, kalkma, kalkma. Otur orada. Bunları geçsem ne olur? Sonra aynaya bakıyorum. Ayna yok anasını satayım. Yukarıda olunca. Heh. İnsan 30'la 40'maya gitmeye alışınca 70-80 yaptı mı sanki böyle 200'le gidiyormuş gibi geliyor. Vay be, bu hallere de düştük ya. Evet, şehrin giriş EDS mi neyse işte o zımbırtılarına geldik. Welcome to Samsun. Artık bataryamız ne zaman biterse. İlk gördüğüm trafik lambasında kapatacağım kaydı şehre geldik diye. Şimdilik gene küçük köpek. Burada ne kadar çok köpek besleyen var ya. Bence güzel iş çıkardı Tiger. Samsun'un kim bilir neresindeyim, hiçbir fikrim yok. O cam da bayağı kirlenmiş ha. Evet, Samsun'a da geldik. Bu videomuzda bu kadar olsun. Girmek yasak sağ. Peki. Lan kamyonda geliyor lan, kaç. Buradan ne bakacağız? Doğru mu gidiyoruz? Evet, doğru gidiyoruz. Görüşürüz. İyi bakın kendinize.